Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütübisten Yola Sefere Çıkış Günü bölümünü okuyoruz. 2180. hadis. Ka'b İbni Malik radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hep perşembe günleri yola çıkardı. Perşembe dışında yola çıktığı nadirdi. 2181. hadis okuyoruz. Sahr İbni Veda el-Gamidi radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle dua ederdi. Allah'ım ümmetime erkenciliği mübarek kıl. Nitekim Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir seriyeye veya bir ordu göndereceği zaman onu günün erken saatine yola çıkarırdı. Sahar tüccardı. O da ticaret gününün ilk saatinde çıkardı. Böylece zengin oldu ve malı arttı. Evet. Gün erken başlamak, güneş doğarken uyumamak, bunlar bizim temel prensibimiz olmalı. Velhamdülillah.